Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, değerli basın mensupları, çok kıymetli şehit aileleri, gazilerimiz ve değerli misafirler, bu güzel programa geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz öncelikle. Birlik ve beraberliğimizin güzel vatanımızdaki en müstesna mühürlerinden biri olan Çanakkale, geçmişte olduğu gibi bugün de bizleri bir araya getiriyor. Biliyorum ve eminim ki gelecekte de bu ruh bizi dünya devletleri arasında hak ettiğimiz yere taşıyacaktır. Bu yüzden her insanımız bulunduğu her mevkide ve her yerde birlik ve kardeşlik ruhunu, bu yüksek ahlakı hayatına nakış nakış işlemeli diye düşünüyoruz.
Başta milletimizin, devletimizin ve güvenlik güçlerimizin bu gaye hayal ile kanlarının son damlalarına kadar müreffeh bir dünya ve Türkiye için çalıştıklarından eminiz. Feda ettikleri canları ki bu sadece kendileri olarak değil, geride kalanları da feda edebilecek bir yüreğe sahip aziz şehitlerimiz bu yüksek ahlakın ve güvenin en büyük ispatıdır. Bu ruhu ve gücü görmek isteyenler onların aziz hatıralarına bakmalıdırlar. Tüm şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anarken onların bizlere emanetleri olan değerli ailelerine saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Çok kıymetli gazilerimize ve siz değerli misafirlerimize tekrardan programımıza geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Yüreklerimiz burkuluyor. Ancak şehitlik mertebesine ulaşmaları, vatanımız uğrunda can vermeleri bizlerin minnettarlığımızı kat be kat artırıyor. Bir yıl önce sekiz Mart günü şehit düşen Komiser Osman Demir'in çok değerli annesini buraya davet ediyorum. Plaketlerini vermek üzere ilçe kaymakamımız Sayın Doktor Yalçın Yılmaz'ı buraya davet ediyorum.
Değerli misafirler, çok kıymetli ülkemizin, ülkemize emanet olan, ilçemize emanet olan şehit yakınlarım, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu acı çok taze. Tabii biz onların acısından, şehitlerimizin acısından onlar kadar duyamayız ama e, inanıyorum ki şu, şu garantiyi verebiliriz. Onlar bizim emanetimiz, bu ilçenin, Eğirdir'in emaneti, ülkemizin emaneti. Biz onları gelecek nesillere taşıyacağız ve e, onların başını öne eğdirmeyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar, hoş geldiniz.
Çok değerli şehidimiz uzman çavuş Ömer Tunçbilek kardeşimizin ailesini buraya davet ediyorum. Plaketlerini vermek üzere Belediye Başkanımız Sayın Osman Nuri Özmeral'i buraya davet ediyorum. Birkaç cümle söylemek isterseniz.
Saygıdeğer kaymakamım, muhterem hazırım, Şehitler Günü resmi programını ayın on sekizinde resmi olarak olacak ama onun öncesinde böyle güzel bir programın burada icra edilmesi bizi hem duygulandırmıştır hem sevindirmiştir. Şehitlik mertebesinin ne kadar ulvi bir makam olduğu, herkesin istese şehit olamayacağı, bu da bir nasip meselesidir. Cenab-ı Allah'la daha erken kavuşmuş oluyor. Biz her iki polis kardeşimizin cenazesinde, defninde beraber olduk. Ömer Tunçbilek kardeşimizin de rahmetli cenazesi defnedilirken beraber olduk. Şehitliğin ne olduğunu aziz Türk milletimizin her bir ferdi en az bizim kadar ve bizden fazla bilmektedir.
Şehitlerimizin ve ebediyete intikal eden vatanımız için, milletimiz için, devletimiz için gerçekten seve seve kanlarını veren şehitlerimizi ben burada rahmetle anıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şehitlik gayesiyle yollara düşmüş ve gazilik gibi yüksek bir paye alan değerli gazilerimize şükranlarımızı sunarken onlar adına Türkiye Muharip Gaziler Derneği adına Sayın Hüseyin Koçaslan'ı buraya davet ediyorum. Plaketlerini takdim etmek üzere ilçe müftümüz Sayın Abdurrahim Kocagöl'ü buraya davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli ve muhterem hazırım, hepinizi böyle anlamlı bir günde saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cennete giren hiçbir kimse cennet nimetlerini gördükten sonra dünyaya dönmeyi istemiyorlar. Sadece şehitler dünyaya gelip tekrar şehit olmayı, tekrar cennete gitmeyi istiyor. Tekrar cennetten çıkıp tekrar dünyaya gelmeyi ısrarla istiyor. O bakımdan Allah bu şehitlere cennette soyunsuz ve sınırsız nimetler bahşediyor. Sayın Kaymakamımızın ifade ettiği gibi şehitlik herkese kısmet olmuyor. Bu vatan, bu ülke birçok şehitler vererek bu haldedir ve bu hal devam edecektir. Bu millet ülkesini, memleketini, dinini, bayrağını, ezanını seviyor, onun uğruna ölmeyi her zaman arzu ediyor.
Hiç düşündünüz mü? Biz her çıktığımızda şehitler ölmez deriz. Ölmez mi şehitler? Şehitler ölür. Bu eşyanın tabiatına, Allah'ın kuralına da aykırıdır ölmemesi. Şehitler de ölür, onlar da ruhlarını teslim eder, bu dünyadan göçer. Birisi dedi ki, şehitler ölmez diyorsunuz. Benim eşim şehit oldu. Ne zaman gelecek? Ben sürekli bekliyorum. Her gün gece bekliyorum. Ufak bir çıt sesi duysam, eşim mi geldi diye merak ediyorum. Gerçekten eşim öldü mü yoksa gelecek mi diyor. Şehitler de ölüyor. Ölümsüz olan nedir? Herkesin gönlünde var olması, sevgisinin gönüllerde olması, her insanın, her kişinin bu şehitlere saygı duyması ve ila nihaya bu sevgiyi devam ettirmesi. Ölümsüzlük budur. Yoksa şehitler ölüyor. Bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin, makamları cennet olsun. Cenab-ı Hak bizi onların şefaatinden mahrum etmesin ve ülkemizde hiçbir aileye de bu gibi acı ve kederi Rabbim nasip etmesin. Teşekkür ederim.
Yine biz için çok önemli olan bu programı tertip etmemizde bizlere destek veren eğitim gönüllüleri. Başta hazırlık dönemi boyunca programımızla ilgilenen Güngör Tarım adına Sayın Adem Güngör Bey'i buraya davet ediyorum. Ve yine çok kıymetli gönüllerimiz Ekol Sürücü Kurs adına Pembe Uslu Bey'i buraya davet ediyorum. Güney Restoran adına Sayın Ümit Güney'i buraya, buraya davet ediyorum. Işık Sigorta adına Sayın Turan Işık'ı buraya davet ediyorum. Kayadaş Unlu Mamulleri adına Sayın Abdullah Kayadaş Bey'i buraya davet ediyorum. Köklü Soğuk Hava ve Paketleme Tesisleri adına Sayın Nuri Köklü Bey'i buraya davet ediyorum. Programlar, programlarımızda bizi yalnız bırakmayan Sönmez Pide ve Kebap Salonu adına Cemil Uçar Bey'i buraya davet ediyorum. Gönüllerimize plaketlerini vermek üzere Çağlayan Eğitim Şirketleri Genel Müdürü e, Beyefendi'yi buraya davet ediyorum.